Nakit, Türk Dil Kurumu'nun beyanatına göre para. Peki bunda ne hata var diye sual edebilirsiniz. Aslında bugün temel bir hatadan değil de bu kelime nereden nasıl gelmiş bir onu göstermek istedim sizlere. Para kelimesinin kullanılması için kullanılan nakit kelimesi aslında Arapça kökenli. Arapçada nakade kelimesinden geliyor. İlginç olansa bu kelimenin gagalamak, eleştirmek anlamında kullanılması. Gagaladı, eleştirdi, nakade ifadesi bir zaman sonra bir başka şekilde de ifade ediliyor. Bu sefer nakade, kef harfiyle ifade ediliyor. Ve bu ifadede aslında şaka, espri sözcüğü çıkıyor karşımıza. Yani ister kaftan alın, ister keyiften alın. Hiç fark etmiyor. Karşımıza hep bir şeyin güldürü olması gerçeği çıkıyor. Yani para geldiğinde bizi güldürdü, sivri bir şeyle dokunup bizi gıdıkladı anlamı bir başka şekliyle para ve aşk, akçelemenin gagalamak manasıyla da kullandığı anlaşılıyor. Çünkü dünya hayatında malların varlığının karşısında nakitle bir ölçü oluşturmak ne yazık ki insanoğlunun bir zaman sonra gagalanma süreciyle devam ediyor. Nakit oldukça ilginç bir kelime. Zira bin beş yüz doksanlara kadar para kutusu, eldeki para, madeni para anlamında Fransızca kayse ifadesinde para kutusundan geliyor ve bir süre sonra Latince kapsa ile birleşiyor ve başlangıçtaki para kutusu içindeki paranın ikincil anlamıyla kullanılmaya başlanıyor. Ee, İngilizce'de birçok finansal terim gibi İtalyan bir mirastan gelen bu kelime tabiri caizse Sanskritçe'de Karşı'dan, Şinşail Kaşi'den gelen sömürgeci İngiliz parasıyla beraber hayatımıza geçiyor. Bir başka gerçekse şu, nakit kelimesi bin altı yüzlü yıllara kadar kullanılmıyor. İnsanlar kazandıklarıyla eğleneceklerini, kazandıklarıyla sadece mutlu olacaklarını düşünmüyorlar o tarihe kadar. Ondan sonra ne oluyorsa kelimelerimize de yansıyor. Para mutlu eder deniyor. Ama halihazırda parayı elde edenlerin de mutlu olduğuna şahit değiliz.